Diyanet İşleri Başkanlığı bir vaizlik imtihanı açmıştı da Muhsin Bey.
Evet.
Ee, yani vaizlik imtihanında bu hadisi şerifi sormuştular. Yani ta bin dokuz yüz altmış bir yılında bu hadisi şerifi Diyanet İşleri Başkanlığı o günün eli öpülesi, ruhu şad olası mübarek hocalarının huzurunda imtihana girmiştik. Ee, soru da bu hadisi şerifti. İctenibü seb'al mubikat. Yurdu, yuvayı harap eden şu yedi şeyden e, sakının. Bir, Allah'a eş koşmak.
Yedi büyük günah.
İki, yedi büyük günah. İki, büyü yapmak. Üç, Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı kimsenin canına kıymak, cana kıymak, adam öldürmek. Dört, evet, faiz yemek. Beş, yetim malı yemek. Altı, düşmana hücum anında savaştan kaçmak, cepheden kaçmak. Yedi, namuslu kadınlara zina isnadında, iftirasında bulunmak. Bunlar bakın yurdu, yuvayı harap eden yedi günah bunlar.
Evet, Allah razı olsun hocam.
Evet, bunları işlemişsek bile tevbekar olmalı.
Arkadaşlarımız da tevbekar olmalıyız. Ee, sizin söylediklerinizi e, ekrana da tahtaya da yazdılar öncesinde. Ee, ekrana da geldi zaten. Yedi büyük günah Efendimizin hadis-i şerifinde geçen. Allah'a ortak koşmak, sihir yapmak, Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı kimseye haksız yere öldürmek, faiz yemek, yetim malı yemek, düşmana hücum anında savaştan kaçmak, namuslu kadınlara zina iftirası yapmak, yedi büyük günah. Bunları da işlediysek. Peki hocam nasıl af dileyeceğiz? Nasıl tövbe edeceğiz? Hangi dualarla tövbe edeceğiz?
Mesela bakın Adem peygamber Hazreti Havva validemizle birlikte ne diyorlar? Yani Allah'ın bir emrine uymadı diye. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rab, biz nefsimize zulmettik. Eğer sen affetmezsen, eğer sen lütfetmezsen ebedi ziyanda kalanlardan oluruz ya Rab. Yunus peygambere bakın. Balığın karnında, denizin dalgası içinde, gecenin karanlığında, üç tane karanlık iç içe.
La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'ım senden başka hak mabut yoktur. Seni tesbih ederim. Sen ne yücesin. Kudret sende, kemal sende, acizlik bende, kusur bende. Ben nefsine zulmetmiş zalimlerden biriyim ya Rab. E, Ayşe annemiz Kadir Gecesi'ne yetişirsem ne diyeyim diyor. Peygamberimiz şu duayı öğretiyor. Allahümme inneke afuvvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım affedicisin, affetmeyi seversin. Beni de affeyle ya Rab. Yani müminin af dilemesinden Allah öyle seviniyor ki bakın sevgili Peygamberimiz şöyle anlatıyor. Bir adam düşünün, devesiyle birlikte çöle gidiyor. Ama devenin üzerinde yiyeceği de var, suyu da var. Ama bir ara deve kayboluveriyor. Şimdi bu da arıyor, arıyor, bulamıyor, uzanıp yatıyor. Bir de bakıyor ki deve gelmiş, başucunda duruyor. Öyle seviniyor, öyle seviniyor ki Ya Rabbi seni yaratan benim ya Rabbi. <laughs> Allah Allah. Yani sevincinden böyle diyor. Seni ben yarattım ya Rabbi diyor. Sevincinden, şaşkınlıkla böyle diyor. Yani kulun böylesine sevindiği gibi kulun tevbe etmesinden Allah böyle sevinir. Aman ya Rabbi. Yani demek ki tevbe etmemiz, günahda la sagirete ma'al ısrar ve la kebirete ma'al istiğfar. Israr ile küçük günah büyük olur, istiğfar ile büyük günah küçük olur, yok olur. Demek ki ısrar yok. Yani mümin nasıl bakın e, günahını sanki kayanın altında da kaya üzerine düşecekmiş gibi hisseder. Münafık ise günahını hiç aldırıcı, burnunun önünde sinek uçuyormuş gibi hiç, hiç aldırış etmez. Yani öyle değil. Yüreğimizi yakmalı. Gözümüzden yaşlar dökülmeli ve bir daha da semtine uğramamalıyız. Kul hakkı ile ilgili ise hakkı hak sahibine teslim etmeliyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.